Uçsuz bucaksız bir köyde müzik yapmayı çok seven Lina adında küçük bir kız yaşarmış. Ama elinde hiç enstrüman yokmuş. Bir gün hafif bir rüzgar esmiş ve fısıltıyla şöyle demiş: "Benimle gelirsen sana şarkımı dinletirim." Lina şaşırmış ama merakla rüzgarın peşine düşmüş. Rüzgar Lina'yı ormanın kenarına götürmüş. Orada yaprakların hışırtısı, kuşların cıvıltısı ve derenin şırıltısı bir araya gelerek bir doğa senfonisi oluşturmuş. Lina ellerini açıp gözlerini kapatmış. Rüzgar onun saçlarını okşarken kulağına kendi melodisini üflemiş. "İşte benim şarkım, senin kalbinle birleşince gerçek olur," demiş. Köyüne döndüğünde Lina, duyduğu melodileri dudaklarıyla mırıldanmış. İnsanlar büyülenmiş. O günden sonra köyün en güzel şarkıları Lina'nın kalbiyle rüzgarın dostluğundan doğmuş.